Allahu Allah.
Kurban Bayramı nedeniyle büyük ve küçük baş kurbanlıklar Sinan Besi Çiftliği'nde satışa çıktı. Yılların tecrübeli üreticileri arasında bulunan Sinan Besi Çiftliği, doğanın ortasında küçük ve büyükbaş hayvanları sizler için yetiştiriyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala tüm hazırlıkları tamamlayan Sinan Besi Çiftliği'nde istediğiniz kurbanlıkları bulmanız mümkün. Büyükbaşta hisse satışları isteğe göre yapılmaktadır. Büyükbaşların özel bakımları ile koyunların bakımları ayrı ayrı alanlarda yapılmaktadır. İstediğiniz bütçeye göre koyun ve büyükbaş kurbanlıklar bulunuyor. Sinan Besi Çiftliği'nde adaklık satışlarda bulunmaktadır. Sinan Besi Çiftliği'nde tüm kesimler ücretsiz yapılıyor. Sinan Besi Çiftliği adres Konarlı Mahallesi Yükseliş Koleji yanı. İletişim sıfır beş yüz otuz altı yüz altmış sekiz sıfır üç elli dört sıfır beş yüz otuz beş dokuz yüz altmış altı seksen dört altmış üç.